Kemal Kaan, dersimiz ne bugün?
Matematik.
Evet, konumuz?
Tartma.
Evet. Hatırlayalım sevgili çocuklar. Kilogramın sembolü neydi? Kilogramın sembolü, evet, gelelim. Kilogramın sembolü K G. Gramın sembolü neydi? Evet, gramın sembolü. Gramın sembolü G idi. Yani gramla gösteriyorduk. Evet, gram daha küçük. Gördüğünüz gibi. Kilogram biraz daha büyük. Evet. Günlük yaşamda alışverişte hangi tartım miktarını kullanırız? Tabii ki kilogram ve gram kullanırız. Kilogram ve gram kullanıyoruz. Kilogramdan daha fazla miktarları biz neyle ölçeriz?
Ton.
Aferin Kemal Kaan, güzel. Neyle ölçüyormuşuz?
Ton.
Ton, evet. Tonun kısaltması ne Kemal Kaan?
T.
Evet. T. T ile ölçeriz. Evet, devam ediyoruz. Silgi. Görmüş olduğunuz gibi silgiyi çizdim. Silgiyi ne ile tartarız? Gramla. Evet, gramla tarttık. Karpuzu.
Ton.
Hayır Kemal Kaan, karpuzu tonla değil kilogramla tartarız. Kamyonlara falan yüklediğimizde anca Kilogramla tarttık. Evet, bir tane arabamız var burada.
Ton.
Evet, arabayı tonla tartarız. Doğru. Evet, arabayı neyle tartıyoruz? Tonla tartıyoruz. Evet, arabayı tonla tarttık. Devam edelim. bir kilogram eşittir bin gramdır. üç kilogram eşittir üç bin gramdır. Devam edelim. beş kilogram yüz yirmi sekiz gram eşittir. Bunu bulurken şöyle yapıyoruz. beş kilogram beş bin gramdı. Artı yüz yirmi sekiz gramı yazıyoruz. Eşittir beş bin yüz yirmi sekiz gram oluyor. Evet Kemal Kaan. Biz kamyonu neyle tartıyorduk?
Ton.
Tonla tartıyorduk. Kamyon büyük bir kütleye sahiptir. Kamyon büyük bir kütleye sahiptir. Evet, kamyon. Çizelim kamyonumuzu. Evet, tartı miktarı bin kilogramdan fazladır. Öyle değil mi Kemal Kaan?
Evet.
bin kilogramdan fazladır. Kamyonun tartı miktarı neydi? Neyle tartıyorduk biz kamyonu?
Ton.
Tonla tartıyorduk. Evet. Tonla tartıyorduk. Neyle gösteriyorduk?
T.
Evet, T ile gösteriyorduk.
Evet, T ile gösterdik. Devam ediyoruz. bir ton bin kilogram, yedi ton yedi bin kilogram. Evet, yedi ton yedi bin kilogram geliyordu. Devam ediyoruz. on beş ton yüz yirmi beş kilogram. Hemen on beş tonu kilograma çevirelim. on beş ton on beş bin kilogram ediyor. Artı yüz yirmi beş kilogramı ekliyoruz. yüz yirmi beş kilogramı ekliyoruz. O da ikisini topladığımız zaman on beş bin yüz yirmi beş kilogram oluyor. Evet. Vitamin hapını neyle ölçeriz? Vitamin hapını ölçerken vitamin hapını şöyle yapalım. Boyayalım hemen. Vitamin hapını biz gram ile ölçebilir miyiz? Gram ile ölçemeyiz. Çünkü çok küçüktür. O zaman neyle ölçeriz? Miligram dediğimiz gramdan daha küçük.
Evet, gramdan daha küçük. Ölçü birimiyle ölçeriz. Kısaltılmışı ise M G'dir. M G ile gösteririz. Evet. bir gram eşittir bin miligramdır. iki gram eşittir iki bin miligramdır. Bakalım beş gram on sekiz miligram eşittir. beş gramı hemen çeviriyoruz. beş bin miligram oldu. Artı on sekiz miligram. İkisini topladığımız zaman beş bin on sekiz miligram oldu. Devam edelim. Evet, bir kilogram. Buraya da sekiz yüz elli gram yazıyoruz. Bu tartının dengede olması gerekiyor. Bu tartının dengede olması için ne yapıyoruz? bir kilogram eşittir bin gramdı. bin gram eksi sekiz yüz elli gram eşittir yüz elli gram kaldı. Bunu da getiriyoruz. Buraya yazıyoruz ve tartımız dengede oluyor. Devam edelim. Evet, yine bir işlem. bir gram üç yüz doksan iki miligram. Şimdi bunu eşitlememiz gerekiyor.
bir gram eşittir bin miligramdı. Devam edelim. bin miligram eksi üç yüz doksan iki miligram eşittir altı yüz sekiz miligram. Yani buraya altı yüz sekiz miligram getirdiğimizde tartımız dengede oluyor. Bir sorumuz daha var. dört ton. Evet Kemal Kaan, dört tonla biz otomobili mi tartabiliriz? Kamyonu mu tartabiliriz? Yoksa karpuzu mu tartabiliriz?
Karpuz.
Değil, kamyon tabii ki. üç bin iki yüz kilogram. Evet. dört ton eşittir dört bin. dört bin kilogram eksi üç bin iki yüz kilogram eşittir sekiz yüz kilogram. Evet, sekiz yüz kilogram şuraya geldiğinde tartımız dengede demektir. Devam edelim. Bir sorumuz daha var. Bakalım. bin altı yüz doksan üç gram bir kilogram. Evet, bunu dengeleyeceğiz. bin altı yüz doksan üç gram eşittir bir kilogram artı altı yüz doksan üç gram olması gerekir. bin altı yüz doksan üç gram eşittir bir kilogram artı altı yüz doksan üç gram. Yani bu ne demektir? altı yüz doksan üçü buraya yazdığımızda tartımız dengede olacak demektir.
Evet Kemal Kaan, gel bakalım buraya. Biz gemiyi neyle ölçeriz?
Ton.
Evet. Pimpon topunu miligramla ölçeriz. Bir adet ekmeği gramla. Kamyon neyle ölçeriz Kemal Kaan?
Ton.
Evet, tonla ölçeriz. Basket topunu kilogramla ölçeriz. Çay kaşığını gramla ölçeriz. Bir çuval pirinci kilogramla ölçeriz. Vitamin hapını,
Miligram.
aferin Kemal Kaan, miligramla ölçeriz. Doğru. Çok güzel. Devam edelim. bir kilogram bin gramdır. üç bin gram üç kilogramdır. beş ton beş bin kilogramdır. kırk yedi bin kilogram kırk yedi tondur. altı bin dokuz yüz elli sekiz kilogram altı ton dokuz yüz elli sekiz kilogramdır. yedi bin iki yüz gram yedi kilogram iki yüz gramdır. Evet. Konumuzun anlatımı burada sona ermiştir. Bu konuyu daha iyi öğrenmek istiyorsanız bol bol tekrar etmeyi, izlemeyi unutmayın lütfen. Ve şuna dikkat edin. Ne kadar çok tekrar yaparsanız o kadar iyi, o kadar iyi anlayabilirsiniz. Abone olmayı unutmayalım. Adresimiz aşağıda yazdığı gibi YouTube, Kaya Akademi, Mustafa Video Kaya. Bu anlatımda bana yardımcı olan Kemal Kaan'a da teşekkür ediyorum. Bol bol tekrar yapmayı unutmayalım.